İyi haftalar Şelalecim.
İyi haftalar. Nasılsın?
İyi mi hayatım sen?
Ay Aydın, karyolayı çağıracağım adamı. Bir göstereceğim.
Olmayacak işi amin, karışmıyorum.
Hay, bir maske takacağım.
Hadi senin krizlerin bitmez.
Heh, bak ama Aydın, herkes olur dedi.
Sen karyo tamam. Dünyada olmayacak şeyi yapmaya çalışıyor.
Herkes yapmış.
Yani bunu aldık böyle uzattıracaksın.
Bak bak, o kadar değil ki.
Buraya tahta eksettir.
Oraya değil.
Nereye?
Gel gör.
Bak bak, icada bakın. Ha.
Şuraya, şu kadar ya.
Nereye?
Yatak duracak yine burada.
Evet.
Üstüne vurup.
Buradan tahta eksilttireceğim.
Ha, şu kadar.
Ha ne oluyor? O zaman düşmenim engelli.
Evet.
Anne.
Aydın, ben bir şey istiyorum anne. Adam.
Sen Kosa mı gideceksin?
Seneye sağ kalırsam.
Allah'a şükür kalırsın.
Ha.
E pandemi
Kadın dedi. Ha, seneye kadar belki geçer.
geçer. O yatakta icat atalım o zaman, onu bir yere verelim. İki daha genişini.
Aa, daha geniş alınca 2 metre oluyor. Buradan geçilmiyor. Aldık ya.
Tamam anne. Sen anladım.
Aldık ya. 2 metre.
Senin action'ın bitmez.
Sen anneciğini üzme.
İlla. Yo, ben bir şey demiyorum.
Ha, yaşa.
Adam geldiğinde eve maskeni tak söyle.
Ben seni çağırırım. Yükün var, gelirsin.
Ah. İyi hadi ver, nerede şeyim, içecekler burada.
Ne? Sodalarını.
İyi. Hadi. Bugün ben
Aa, soda bitti.
ha.